Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbîle fî külli sümbületin mi'etu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhul kerîm. Cemaat-ı Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu bir sofranın nimetleri, yemekleri mesabesinde bulunan Kur'an ayetlerindeki çeşitlilik, Kur'an ayetlerindeki tatlılıkla o sofradan alacağımız maddi gıdalar gibi Kur'an ayetlerinden de manevi anlamda gıdalanmayı, istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli müminler, yaklaşık birkaç derstir Cenab-ı Mevla Hazretlerinin karanlıklardan aydınlığa, zulümattan nura çıkartmış olduğu iman edenlerin özelliklerini konuşuyor idik.
Allah'ımız birinci misalde İbrahim Aleyhisselam'a karşı gelen, Rabbi hususunda onunla tartışan Nemrud'un misalini bize vermiş idi. Getirilen delillerle şaşırıp kalmış Nemrut aleyhillâne ne diyeceğini bilememişti. İkinci örnekte ise altı üstüne gelmiş, perişan olmuş, yıkıntılarla dolmuş bir memleketten geçerken Uzeyr aleyhisselamın bir rivayette Allah nasıl bu yurdu tekrar eski haline getirecek veya ölüleri vefatından sonra nasıl diriltecek muhatabıyla Rabbimiz onu 100 sene öldürmüş, uyutmuş. Uyandıktan sonra, dirilttikten sonra da ne kadar müddet kaldığını sorup bir gün veya daha az cevabını almış. Sonra Allah'ımız yanındaki bozulmayan yiyeceğini ve içeceğini işaret etmiş. Bak, Allah böyle diriltmeye kadir işte. İsterse hiç yıkıntı da Cenab-ı Mevla vermez. Yiyeceğine içeceğine bak, bozulmamış. Daha sonra yanındaki eşeğine bak, 100 seneden sonra işte çürümüş, mahvolmuş Allah'ın dileğiyle. Sonra Cenab-ı Mevla Hazretleri venzur ilel izami, o eşeğin kemiklerine bak ki keyfe nünşizuha, onu nasıl çatıyoruz, nasıl iskelet haline getiriyoruz. Sümme neksuha lehma, sonra ona nasıl et giydiriyoruz diyerek öldükten sonra diriltmenin Allah'a kolay, kendisine kolay olduğunu bizlere hatırlatmıştır. En son olarak da İbrahim Aleyhisselam'ın yine ve iz kâle İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Allah'ım ölüleri nasıl diriltirsin bana göster buyurduğu vakitte Allah'ımız kâle evelem tü'min, iman etmiyor musun? Gâle bela velakin liyatme inne kalbi, iman ediyorum ancak kalbim mutmain olsun, sükunete ersin, huzur bulsun diye bu şekilde bir isteğim var ya Rabbi deyince Cenab-ı Mevla Hazretleri de gâle fehuz erba'aten minet tayri, kuşlardan 4 tanesini tut, Fesurhunne ileyke, onları kendine alıştır. Sümmec'al ala külli cebelin minhunne cüz'en, sonra onları kes, etlerini birbirine karıştır ve onlardan her bir parçayı 4 tane farklı dağın tepesine koy. Sümmed'uhunne ye'tineke sa'ya, sonra onları çağır, göreceksin ki sana heyetleriyle beraber, azaları, organlarıyla beraber tam manasıyla gelecek buyurmuş. İbrahim aleyhisselam da kalbi mutmain olsun için yapmış olduğu bu isteği, isteğin gereklerini yerine getirmiş. Allah'ımız 4 tane kuşu sapasağlam İbrahim Aleyhisselam'ın yanında hayata kavuşturmuştu kıymetli müminler. Ve son olarak buyurmuştuk ki, ve alem, iyi bil ki ennallâhe azizun hakim. Allah ölüleri diriltmeye muktedir olan yegane güç sahibi, hakim, gerek vermiş olduğu örneklerde, gerekse yapmış olduğu her işte, yapmış olduğu işi hikmete bağlı olarak yapandır buyurmuştu. Şimdi sohbetimizin başında hatırlayacaksınız, duamızda demiştik ki Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, <clears throat> Fahrettin Razi rahimehullah öyle buyurur. Aynı bir yemeğin mesabesi hükmündedir. Nasıl bir insan ne kadar leziz olursa olsun o yemeği yemekten gün gelir, usanır, gönlünde bir bıkkınlık olursa devamlı aynı konularda belki insanın gönlüne böyle bir usanma getirebilir. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri ayetlerde farklılık göstermiştir kıymetli. Biliyorsunuz nasıl ki Kur'an-ı Kerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam tarafından indirildi. Yine Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin veya surelerinin başlı başına nereye konulacağı, bir surenin hangi surelerin arasına konulacağı veya bir ayetin hangi ayetten önce veya sonra konulacağı işi de Cenab-ı Mevla Hazretlerinin emriyle Cebrail Aleyhisselam'a yaptırılmıştır. Yani ayetler geldiği vakitte Cebrail Aleyhisselam, ya Muhammed bu ayeti kerimeyi şu ayetlerin arasına koy diyerek Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a emir veriyor idi. Şimdi bu örneklerden sonra farklı lezzet hükmünde olan farklı bir konu, yaklaşık 3 sayfa yer alacak ve 3 sayfada kıymetli müminler başka konuya Cenab-ı Mevla Hazretleri değinmemiş.
Günümüzde özellikle içtimai hayattaki olumsuzlukların baş sebebi sayılabilecek kendisinin yokluğu maalesef düzeni bozacak şekilde karşımıza çıkan infak konusu, Allah için verme konusu. Cenab-ı Mevla Hazretleri yaklaşık 3 sayfada 14 tane ayeti kerimede bizlere birincisi infakı kimler yapar? Allah için kimler verir? İkincisi kimlere infak edilir? 14 sayfanın takribi olarak kıymetli müminler bizlere vermiş olduğu mesajlar ve infakın uslubu nedir? Yani bir insan sadaka verecek, işte Allah için verme denildiği vakitte malum bunların arasına 6-7 tane farklı madde giriyor. Mesela infak demiş olduğumuz ayeti kerimelerde bizzatihi geçen, işte nafaka da bu kökten geliyor. Kişinin ailesine yapmış olduğu yardım, nafaka da bu kökten geliyor. Daha çok akrabalara verilen tasadduk türüne infak diyoruz. Dışarı verilene sadaka diyoruz kıymetli müminler. Sadaka verme işine tasadduk diyoruz. Başka Allah için yardım etme, zekat farzdır, bunun kapsamındadır. İşte Ramazan-ı Şerif ayında vermiş olduğumuz Hanefi mezhebine göre vacip olan fıtır sadakası bu ayeti kerimelerin 14 tane ayeti kerimenin yerine gelir. İşte yaklaşık 25-26 gün sonra Allah için kesmiş olduğumuz kurban ve vermiş olduğumuz etleri birer infak çeşididir. Yine hediye, gönül yapma manasında vermiş olduğumuz metalar bu şekliyle. Vakıf olarak kurulan yerlere vermiş olduğumuz sadakalar. Yani velhasıl kelam bir insana öyle veya böyle yardım maksadıyla vermiş olduğumuz o yekünün dini mübin İslam'da 7-8 tane farklı yöntemi var. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri bu 14 tane yaklaşık 3 sayfalık ayeti kerimede Allah için vermenin ne demek olduğu, kimlere verileceği, nasıl verileceği, vermeyenin hangi zararlarda bulunduğu, verenin ne gibi karlar elde ettiği gibi farklı konulara değinecek başlamış olduğumuz ayeti kerimelerle beraber. Meselül lezîne yunfikûne emvâlehum, Bakara suresi 261. ayet-i kerime kıymetli müminler. Allah'ımız bunlara emsalül Kur'an diyoruz. Kur'an'ın misalleri. Cenab-ı Mevla Hazretleri Biz de çokça kullanıyoruz bu uslubu. Birine derdimizi anlatırken bir konuyu daha iyi anlasın istediğimiz vakitte misaller veriyoruz. Bazen hikayeleri, fıkraları misalleştiriyoruz, örnekleştiriyoruz. Allah'ımız da Kur'an-ı Kerim'de bu yöntemi çokça kullanılıyor. Sebebi biz olayı daha iyi anlayalım diye. Emsalül Kur'an onlardan bir tanesi. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum. Meselüllezîne, şu kimsenin misali, şu kimsenin örneği. Yunfikûne emvâlehum, mallarını infak ediyorlar. Hangi hususta, hangi gaye ile? Fi sebilillahi, Allah yolunda infak ediyorlar. Şimdi demek ki kıymetli müminler, her malını verene infak demiyor Cenab-ı Mevla Hazretleri. İnfak olabilmesi için, Allah katında makbul olabilmesi için verilen yardımda Allah'ın rızasının gözetilmesi gerek. Fi sebilillahi, Allah yolunda olması gerek. Bir mümin malının heba olmasını istemiyor ise, infak manasını taşımak istiyor ise, az önce saymış olduğumuz 7-8 tane verme türlerinden, malını harcama türlerinden herhangi birini yerine getirirken Allah'ın rızasını gözetmek zorunda. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri örneği verirken öncelikle Allah'ın rızasını gözetenlerin misali, Allah yolunda verenlerin misali kemeseli habbetin, bir buğday tanesi gibi, bir darı tanesi gibi. Öyle bir buğday ki enbetet seb'a senabiyle, bir tanesini ekiyorsunuz. Mesela mısır, bir tanesini ekiyorsunuz kıymetli müminler, biliyorsunuz. Mısırın koçanında iki tane, dalında iki tane koçan olur genellikle. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri mısır gibi nice başaklı bitkileri bize örnek olarak veriyor. Buyuruyor ki siz infak ederseniz Allah yolunda bunun misali şunun misali gibidir, şunun benzeri gibidir. Kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile. Ekersiniz, elinizle toprağa ektiğiniz vakitte mısır gibi iki tane, buğday gibi bir tane falan değil. 7 tane başak, 7 tane salkım. Bizim oralarda baş derler, buğdayın işte başı derler. 7 tane baş veriyor.
Peki her bir başakta kaç tane var? Fi külli sümbületin mi'etü habbe. Her bir sümbülde, her bir başakta, her bir koçanda da 100 tane var. Yani toplamda siz bir tane ekiyorsunuz, Allah karşılığında kaç tane veriyor? Bire 700 veriyor kıymet. İşte infakın içine kurban gelir dedik. Fıtır sadakası gelir dedik. Bire karşı 700. Mevla Teala'nın kulları üzerindeki adalet anlayışı bu. En az kaç? En az bire karşı 10. Ayetle sabit olan infakta Cenab-ı Mevla Hazretleri buyuruyor ki bire karşı 700. Yeter ki Allah için olsun. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Peki Mevla Teala daha fazlasını da vermez mi? Hani öyle anlatılır. Denilir ki padişah tebdili kıyafet sokakta geziyormuş da çocuğun birini mahzun görmüş. Evladım ne oldu, hayırdır? İşte biraz param vardı, kaybettim. Tamam demiş, üzülme, al şu parayı, hüzünlenme, isteğin, ihtiyacın neyse git onu gör. Bu kez eline parayı almış. Demiş ki ben bunu kabul edemem. Niçin? Babam sorar nereden aldın diye. Kızar. Başkasının parasını mı aldın diye. O zaman demiş ki evladım eğer baban kızacak olursa dersin ki padişah verdi. Yok efendim demiş, inanmaz. Niye inanmaz? Padişah verdi dersin işte, inanmaz. Niye inanmaz? Hadi git oradan, padişah verse bu kadar az mı verdi der. O zaman anlamış, çıkartmış, tamam demiş, şunu al. Padişah madem ki çok verir, al bunu babana da söylersin, baban da artık inanır. Veren kim kıymetli müminler? Allah'ın kendisi. Bire 700 de verir. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Allah arttırmaya da kadirdir. Vallahu, o Allah var ya, yudâifu arttırır, kat kat verir. Limen yeşâ, dilediğine de daha fazlası verir. Bakınız 1'e 700 zaten az bir rakam değil. Dünyanın hiçbir yerinde 1'e 700 veren bir meyve, bir hububat, bir tane yok. Buğday ekiyoruz işte 1'e 20, 25, 30 veriyor en fazla. En fazla. Mısır işte bir tane ekiyoruz, o da gübrelemekle falan 1'e işte her birinde 300 tane varsa 200, 1'e 600, gene 700'e ulaşmıyor. Allah'ımız buyurdu ki işte Vallahu yudâifu limen yeşâ, Allah dilediğine de arttırır. Mevla buna kadir. Vallahu vasiun alim, Allah ikramı geniş, vasiun genişlik sahibi, alim kimin hangi niyetle neyi nasıl verdiğini bilendir.
Ellezine, yine o insanlar ki yunfikûne, dikkat ediniz, mallarını infak ederler. Fi sebilillahi, yunfikûne emvâlehum fi sebilillahi, mallarını infak ederler. Peki infak etti ama hani demin söyledik, Allah için infak etti. Peki Allah 1'e 700 verirken Mevla'nın bunda kısmış olduğu ya da 1'e 700'ü belki dilediğine daha fazla da verir. Bundan kısmış olduğu 1'e 700 vermeyeceği kişiler de var mı? Ya da Allah'ım senin bana vereceğin bu miktarı korumak için ben ne yapmam lazım? Bazen söylüyoruz kıymetli müminler, hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişti sahabe-i kiram, Ya Resulallah bize öyle bir şey söyle ki bundan sonra başkasına ihtiyaç duymayalım. Efendimiz buyurmuşlardı ki iki azanıza çok dikkat edin. Bunlardan bir tanesi de dillerinizin arasındaki diliniz. Çok dikkat edin. İşte infak etmiş, Allah'ın rızasını da gözetmiş. Ancak öyle özellikleri var ki ثُمَّ لَا يُتْبِعُونَ مَا أَنْفَقُوا مَنًّا وَلَا اَذًا. Günümüzde olduğu gibi yapmış olduğu şeyin arkasından vermiş olduğu kimseye eziyet yapmamış, başına kalkmamış. Mennen başına kalkma demek kıymetli. Öyle anlatılır. Meşhur hocalarımızdan biri kederli, yanına gelmiş zengin birisi. Hocam hayırdır? Ya demiş, senelerdir hacca gitmek istiyoruz, bir türlü nasip olmadı. Meşhur karilerden biri. Senelerdir hacca gitmek istiyoruz, bir türlü nasip olmadı. Hocam demiş kolay ya, ben seni götüreyim hacca. Göndereyim yengeyle beraber. Gerçekten de parasını da vermiş, göndermiş. Daha sonra gelmiş, hoş geldine gitmiş hoca efendiye. Hocam Allah kabul eylesin. Sonra yanında 3-5 kişi daha var. Hoca efendiyi de hacca göndermek nasip oldu demiş. Hocam demiş bir aşırı okur musun ya? Sesi güzel ya. Sonra bir yerde, iki yerde, üç yerde hoca efendi artık bıkmış. Hocam bir aşırı oku da dinleyelim. Hani hacca seni ben göndermiştim. Hacca gitmene vesile olmuştum. Sonra hoca efendi gidiyor evini satıyor. Diyor ki al paranı ver benim haccımı.
Kim kıymetli müminler? Bu 1'e 700'e daha fazlasına malik olacak kimseler, ellezine, onlar öyle kimseler ki yunfikune, infak ediyorlar, emvalehum fi sebilillahi, Allah yolunda mallarını infak ediyorlar. Sümme, daha sonra la yutbi'une ma enfeku, infak etmiş oldukları şeyleri takip etmiyorlar, ettirmiyorlar. Tabiri caizse infakını unutuyorlar. İki şeyi unut demişler değil mi? Sana yapılan kötülüğü unut, senin de yapmış olduğun iyiliği unut. Mennen ve la ezen, başa kalkma işini yapmıyorlar. Eziyet verme işini yapmıyorlar. İşte Allah'ımız buyurdu ki bunlar var ya, lehum ecruhum inde rabbihim. Belki başa kalkan infak edenlerden bunların farkı lehum ecruhum inde rabbihim, Allah katında, Rablerinin katında bunlar için büyük ecirlerinin olması. Kendi elleriyle verdiklerini kendi ağızlarıyla iptal etmiyorlar kıymet. Kendi ağızlarıyla yok saymıyorlar. Ve devamı da var. Ve la havfun aleyhim, nice korkulu anların geleceği o yerde. Sırat köprüsünden geçerken korkacak belki. Kıyamete toplanırken, dirilirken korkacak. Allah'ımız buyuruyor ki ve la havfun aleyhim, değil mi ki infak etti ve arkasından eziyet etmedi. Hiçbir korkun onlar için artık hiçbir korku yoktur. Ve lahum yahzenun, onlar hiçbir şekilde mahzun da olmayacak. Allah Celle Celaluhu infakımızı sağlam verip sağlam yapıp arkasından eziyet etmemek suretiyle ayeti kerimede belirtilen şu müjdelerin tahtına girmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Ne verirsek elimizde o gidiyor bizimle kıymetli müminler. Allah'ım infak edenlerin arasına hepimizi ilhak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.